Merhaba değerli arkadaşlar. TYT sorularımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sorumuz şu şekilde. Dünya orman bölgelerini belirlemek isteyen bir kişinin taradığı alanlar aşağıdaki harita üzerinden numaralandırarak gösterilmiştir. Belirlenen bu alanlardan hangilerinde hata yapılmıştır? Şimdi sevgili arkadaşlar yine yerleşme sorusu diyebilirsiniz. Bölge sorusu diyebilirsiniz buna. Yani bir iki konunun böyle iki üç konunun bir arada yer aldığı bir soru. Sorumuz değerli arkadaşlar çözecek olursak şöyle kalemi de ayarlayayım. Şimdi baktığımız zaman orman bölgelerine bakacak olursak arkadaşlar bir numaralı yer neresi oluyor? Amazon bölgesi arkadaşlar. Amazon ormanlarının olduğu yer Brezilya. Dolayısıyla bir doğru değerli arkadaşlar. 2 numara neresi oluyor arkadaşlar? Kuzey ormanları. Yani bugünkü İskandinavya bölgesinin hemen alt bölgesi, Sibirya bölgesinin yine batısı arkadaşlar. Bu bölgede yoğun ormanlık alanlarla kaplı. Baştan başa şöyle orman alanlarıyla kaplı değerli arkadaşlar. Burada söyleyebiliriz. 3 numara arkadaşlar tabii ki Kongo Havzası. Orta Afrika'da biliyorsunuz Amazon'a benzer ormanlık alanlar var ve bu da geniş yapraklı ormanların olduğu yer. Öte yandan arkadaşlar 4 numaraya baktığımız zaman ormandan ziyade burası bir çöl bölgesi. Namib çölü arkadaşlar. Burada hakim olduğunu söyleyebiliriz. Yine 5 numaralı yer arkadaşlar. Yine Avustralya'nın geniş düzlük ve çölleri arkadaşlar hakim olduğunu söyleyebiliriz ki 4 ve 5 bizim için burada hata yapılmıştır. Edirne bizim cevabımız olacaktı. Sorumuz bu şekildeydi arkadaşlar. Eğer soru faydalı olduysanız videomuzu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmazsanız bizi mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar dilerim.